Gel. Gel bakayım. Gel, sevdirir misin kendini? Kapar mı? Kapar mı? Kapar mı Birol abi?
Vallahi belli olmaz o.
Vay şerefsiz vay. Sağın solun belli olmaz diyorlar kral. He?
Senin yanına gelirsen bir şey yapmaz o. Oğlum. Kral. Aslan oğlum. Bunlar yavruluğundan beri bende.
He, bunlar orijinal Sivas Kangalı mı?
Orijinal orijinal. Onun Onur Kanlı'nın köpeklerinden.
Onur Kanlı.
Hı hı. Meşhur var ya İzmir Ali Ağa'da.
He. He.
O, onlardan geldi anası babası.
Soylular yani he.
Tabii.
Ama
İkisi kardeşler. O da onun kardeşi dişi.
bu dişi mi?
Hı hı. O da bunun kardeşi.
Gel. Gel bakalım gel.
Gel Lara. Gel kızım. Gel buraya. Gel buraya. Kalk. Gel buraya. Gel. Kalk. Gel buraya.
Ç- çivili tasması var.
Hı. Gel. Gel buraya. Gel bak.
Bu yavruladı mı Birol abi?
Kalk. Ya bir sefer yavruladı.
He.
Bir daha şey yapmadı. Kızana gelmedi ya.
O?
O yaşlı erkek. O farklı bunlardan.
He, soyu farklı bunun ha.
Ha, onun bir tarafında malaklılık var. Bu hediye geldi.
Bu, burası neresi Birol abi?
Burası İki Pınar. Çubuğ, Çubuğa bağlı.
Çubuk iki, iki Pınar.
İki Pınar köyü.
Ankara Çubuk İki Pınar köyü.
Ha, evet.
Çok ama bak e, hissettiriyorlar güzel köpek olduğunu ha.
Tabii tabii. Irkı belli bunun köpeklerin.
Evet.
Yani güzel.
Evet. Güzeller, çok güzeller.
İki aylıktan beri bende bunlar.
Güvercinlere bakalım mı?
Altı bakalım. Altı yaşında var.
Hadi geçelim. Aslan, aslan. Aslan.
Birol abi görüntüyü de çekebilirsin. Kediyle civcivler yan yana.
<laughs>
He.
O göstereceğim, göstereceğim. Şu güvercinlere bakalım.
Bakalım bunlar yavrular. Yavruları ayrı yere koydum. Bunlar yavru. İçinde he, ayrı buraya koyuyorum.
Yavruları buraya döktün ha.
Yeme vurduktan sonra içinde eke var.
Bozkirli ve şeyler Araplar.
O kirli o. Hmm. Bir iki tane eke.
Birol abi bunlar soy olarak nerenin kuşudur yani?
Abi bunların soyu değil, Ankara kuşu.
Mardin kuşu mudur? He,
Bunların bir tarafı Şeref Ağa, bir tarafı da bizim rahmetli Zekeriya abi vardı, Egocu.
Rahmetli meşhur Şerif Ağa'nın soyuna dayanıyormuş bir, bir tarafı.
Evet, evet, evet.
Burada uçurdun, çok atmacaya verdin.
Kuşlar çok ver.
Biraz zorlanıyorsun herhalde.
Burada e, ilk geldiğim sene burada uçurdum, atmacadan şey yapamadım.
Yüksek mi uçuyor bunlar Birol abi? Nasıl?
Yüksek uçar. Atışları çok güzel.
Atışlı. Evet.
Beni bilen biliyor ya, ben bu kuşlardan çok uçurdum.
Bu gözde kuş var mı şu anda?
Yok. Ben aç kapıyı, fark etmez. Yavru, bütün yavruları buraya atıyorum, büyüyen yavruları.
Ama güzel yavru almışsın ha.
Şöyle sana doğru süreyim mi?
Şeyden Birol abi güzel yavru almışsın ama ha.
Evet.
Maşallah.
Süreyim mi sana doğru?
Güzel güzel.
Subhanallah. Yok yok ya, burada sıkıntı yok.
Tamam.
Ben de farklı renk vermez. Dumanlı kirli Arap. Başka bir renk alamaz.
Bunların ataları Arap'la dumanlı kirli mi bunlar?
Arap dumanlı kirli.
Vallahi Birol abinin yeri maşallah çok güzel.
Evet.
Kendine bir hobi bahçesi yapmış. Harika ya. Kuşlarına da yıllarca sahip çıkmış.
Ben şimdiye kadar kuşmuş satmadım, vermedim. Öyle çok yakın eşim dostum olursa yavru veririm. Gider orada seyrederim.
Hediye edersin.
Anladım. Yani kuş satışıyla işin yok.
Yani öyle ya benim o. Bunlardan hiç kimseye ne verdim ne sattım.
Ya gerçek bir hobici ya abimiz.
Evet.
Maşallah.
Mardinlisin.
Mardinliyim.
Neresinden?
Ee, doğum Kızıltepe'de.
Doğru.
Merkezde büyüdük.
Hangi aşirettensiniz siz Birol abi?
Aşiret yok bizde ya.
Ha, yani soy isim olarak.
Soy olarak hiç şeylerdeniz biz. E, Hatilerden.
Hatilerden. Öyle bilinir yani.
Hı hı.
Anladım.
Halefalar.
Şu, şu sarı yüzüklü nedir Birol abi?
Bunların ana, ana babaları da. Nasıl?
Şu dumanlı sarı yüzüklü nedir? O da yavru değil mi?
O da yavru hepsi. Ha, bir iki tane eke var. Şu kirli, bir de Arap var.
Evet.
O da vurlandı da buraya koydum. Yani şey yapmaya kıyamadım. İlaç verdim. Kanatlarını da uçurdu.
Şimdi sen bana buradan kuş hediye edecek misin?
Edeceğim, bir tane yavru hediye edeceğim sana.
İki tane olmaz mı?
Uçurursun.
Buradan İstanbul'a gidecek.
Birine, birine söz verdim.
A
Baş, bir daha geldiğinde bir tane daha vereyim.
Bak o, o hediye edeceğini ver, bir de şu sarı yüzüklü çok hoşuma gitti be.
Sarı yüzük.
He. Bak şu dumanlı, bak en baştaki.
İşte söz verdim.
Onu mu? Onu mu söz verdin?
Ayıp olur.
He.
İki kardeşler, onları söz verdim.
Anladım. Hayrını gör.
Ama sana vereceğim kuş, ben arkasındayım yani. Uçur. Hem kendin seyret. Yani görürsün kuşu.
Geçelim mi damızlık tarafına?
Geçelim. Gel.
Geçelim.
Adama söz verdim. Söz verdiğim adam da yetmiş yaşında.
Ee,
Yani şimdi vermesem ayıp olur. Ben kuşlar çoğu salmada. Ben hep salmanın içinde yavru alırım. İstersen dışarıya çıkarayım.
öyle olsun ha, öyle yapalım.
He, şimdi burada göremezsin.
Burası biraz karanlık oldu.
Hı hı.
Ben çıkayım şuradan. Oraya kuş oynuyor. Orada da güvercin varmış kral. Kuş oynuyor oraya bak.
Nerede?
Yanda.
Allah Allah.
Gidelim mi oraya da? Bir ara.
Bak yumurtadan kalk yumurtadan kalkan dişi.
Tamam öyle olsun dedi şu bana.
Maşallah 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 subhanallah. Maşallah subhanallah.
Bak şu kuş, şu kuş on iki yaşında falan var bak.
Uğur mu çıktı kanadında?
He, bir kanadında o çıktı.
Çalışıyor mu altı hala?
Hı hı. Yumurtaya yatıyor.
He.
En yaşlısı o mu Birol abi?
Yok, daha yaşlı var da. Daha yaşlı var bir. Benim bir ortağım var Şeref abi, ona verdim.
He.
O da orada yavru alıyor.
Vallahi zehir gibiler ha.
Bak şu kuş var ya, üç yaşına kadar seyrettim bunu.
Allah Allah.
Evet.
Araplardan mı çıktı o?
Arap'tan çıktı.
Dişi herhalde ha?
Dişi.
Çünkü yumurtadan kalktı, oraya atınca büyük pisledi. Tutuyor da yumurtanın üstünde işte hayvan.
Bunlar, bunların içinde hiç farklı kuş yok. Hepsi hepsi hemen aynı. Efendim abi. Aleykümselam Şevket abi. Vallahi iyilik, sen ne yaptın abi?
üç yaşına kadar oynamış kuş ya, vay be.
Vallahi bahçeye geldik, arkadaşlar var.
üç yaş bir şey değil.
Ya İstanbul'da misafir vardı, onlarla geldik.
üç, beşe kadar da oynar kuş. ona kadar da oynar.
He he. Sen ne yaptın abi? Ya işte dün de Caner'in oradaydık. Bugün de buraya geldik.
Ama işte dişi kuş yani. Ekeğe ayrılmış kuş. Bilmiyorum.
Bu hayvanların mazisi çok eski.
He, ben sonra arasam seni abi. Ya sonra arayayım ben. Caner de yanımda, görüştüreyim ben seni. Tamam oldu abi. O macunu soruyor Caner. Kullandı mı diyor, fark etti mi diyor.
Kullanıyorum, kullanıyorum.
He.
Beğendin mi kuşları?
Çok güzel, gerçekten çok güzeller.
Evet.
Allah tüy kadar ömrü olsun.
Benim sana hediye edeceğim yavru bunlardan yani. Hiç aklına şey gelme.
Anladım. Yok yok.
Uçur.
Zaten,
Ben zaten uçur diye veriyorum sana.
zaten Birol abi şey yani kümes ee, şey zaten yani.
He.
Belli yani.
Evet.
Aynı. Başka bir kuş yok.
Buraya iki üç günde bir geliyorum. Biraz kuşlar salmanın için de bakımsız yani.
Çok güzel.
Bunlara böyle su koysam, yıkandırsam şeye bunlar pırıl pırıl çıkar.
Bunların içinden en sevdiğin kuş hangisi Birol abi?
Hepsi birbirine giriyor. Farklı kuş yok yani.
Yok yani mutlaka işlerinden bir tanesini daha farklı seviyorsundur.
Var var bir tane Arap erkeğim var bak.
Hangisi?
Şu yeşil boncuk.
Al eline onu bir göstersene be. O nasıl sevdirdi kendini sana?
Bak şu Arap erkeğimi ben neye vursam altından boş çıkmıyor.
Altı öyle çalışıyor.
Hep hep oynatıyorum yani.
Altı, altı öyle çalışıyor.
Aynen. Bu da var.
Maşallah maşallah.
on iki on üç yaşında var bu.
Var mı?
Vay maşallah.
Var. Daha bunun babası duruyor bende.
Vay be.
Hı hı.
on iki on üç yaşında.
Tabii. Bu hep Şeref Ağa'nın kuşlarına dayanıyor bu kuşlar.
Ş- şöyle gö- bana göster bir Birol abi şöyle.
Hı hı.
Maşallah maşallah.
Bir tanesi kafası yamulmuş.
Altı boş yok.
Erkek.
Sağlam, boş yok.
Maşallah.
Erkeğin kafası.
Bunlardan boş taklasız konduramaz.
He.
Mümkün değil.
Özelliği o diyorsun.
Özelliği o. Bak bu da dişisi bak. Bu kuşlar hep salmanın içinde. Onun için kanadını kuyruğunu kesiyorum. Hep pisletiyorlar onun için. Bu da dişisi onun bak.
Çok güzel maşallah ya. Uçurtayım bakayım ya.
Nasıl?
Uçurtacağım bir bakalım.
Uçur, uçur bak.
İnşallah. Birol abi bir tane mi vereceksin?
Bir tane vereceğim. Bir dahakine bak hoşuna giderse erkekse dişi, dişiyse erkeğini vereceğim.
Tamam. Ama inşallah biliyorsun.
Tamam. Bir şey olursa canın sağ olsun bir daha veririm.
Tamam. Biliyorsun gökyüzünde ol, bizden çıkıyor.
Önemli değil.
Biliyorsun değil mi?
Sen benim için şey değil yani.
Sağ ol. Birol abi.
Arkadaş önemli.
Caner Doğan da yanımızda.
Evet.
Evet.
YouTube'dan. YouTube kanalı Caner Doğan.
bin dört yüz elli üç.
Evet, gezdiriyor Caner Doğan bizi.
Arkadaşlar merhabalar. Aynen.
Caner Doğan bin dört yüz elli üç kanalı arkadaşlar.
Evet.
Sağ olsun gezdiriyor bizi. Onun, ondan sebep Birol abi gibi güzel insanlarla tanıştık.
Aha. Bir, bir tane de Caner'e sözüm var.
Ben çok sevdim.
O da orada.
He.
Evet.
O
O boncuklardan birisini Caner'e sözüm var.
Yok bize yok mu abi ya?
Birol abi, e, şu Ankara
Sana veririz. Şu anda yok.
Bir tane yok mu
Söz verdim.
e, Kuşçular
uçurmak?
Vallahi aldığım yavruları hep böyle arkadaşa, dosta şey yapıyorum yani.
Camiası'nda tanıyacağın en kötü insanlardan biri. Bir de kuşun inan ciğerini bilen bir insan.
He. Sen yok mu?
Çok kaliteli bir insan.
Allah Allah. Bilir diyorsun yani.
Neyse.
Parayla işi yok.
Bir dahakine
Bir daha gelemeyiz.
E, dostanedir.
hallederiz, bir dahakine inşallah.
Gelemiyoruz abi.
Çayı çorbası içilir.
Yumurta yavru var.
Gördün işte bizi nasıl ağırlıyor burada abi.
Gelirsiniz ya, yakın ne olacak.
Efendi bir abi.
Caner'le Caner gelecek, yollarım Caner'i.
Seviyorum kendisini.
Birol abi çok teşekkür ederim. Allah hanene bereket versin.
Şey değil abi, ne demek. Her
Huzur
Söz aldık.
zaman beklerim.
versin.
Geleceğiz.
Sağ ol.
Biz abi kardeşiz.
Sözün namı.
Ne zaman gelirseniz başımın gözümün üstünde yeriniz var.
Evet. Senin nasıl saç kavurma yaptığını bil- bilseler var ya, burada
Nasıl
<laughs>
burada sıra alır. Ara
Abi benden daha iyi aşçı bu ya.
Ben her
Abi
ara
zaman beklerim.
aynen.
dün bir nasıl saç kavurma yaptık? Saç kavurma mı geçiyor?
Evet evet, saç kavurma. Sacda
Saç kavurma
Ha,
yaptık.
yaptı.
kuzudan, kuzuyla.
Tabii kuzu etiyle.
Kuzudan yaptı.
Baba yemin ederim yani abartısız söylüyorum.
Söz aldık ama
Ne zamandır öyle lezzetli et yemeği yemedim ya.
Doğrudur.
Acısı ne kadar güzel olmuştu değil mi?
Doğru, biz devamlı yaparız.
Mükemmeldi ya.
Yani, yani ne acı, ne çok acı, ne az acı.
bir tane yok.
Allah
Ne zaman gelirseniz sözüm olsun.
Tamam. Allah razı olsun Birol abi.
Her zaman yani bizde öyle yemek her zaman olur.
Allah razı olsun.
İnşallah.
Postaneye gelen herkese kapımız Birol abi de olsun.
Evet.
Sonuna kadar açıktır abi.
Sağ ol, sağ ol Caner.
Mekanlarımız belli. Ee, herkese de teşekkür ediyoruz senin vasıtanla.
Kuş vesiledir ya.
Evet.
Önemli olan arkadaşlık, dostluk.
Ben de Gebze'ye beklerim.
İnşallah.
İşiniz düşer.
İnşallah
İnşallah Birol abiyle
Yani
Caner'le
geleceğim.
getir,
geleceğiz herhalde.
Adaşımla, adaşımla geleceğim.
e getir.
İnşallah.
Gezeceğiz yani o Birol abiyle.
Tamam. Gelin, gelin. Gel, gel.
İnşallah kardeş.
Bu biraz dar zamanda oldu gelmeniz de, yani bir dahaki gelirseniz gezecek yer çok.
Evet. Ama sıkıntı yok.
Böyle çevremiz,
Evet.
Kalacak yerimiz de var abi.
dostumuz öyle tabii.
Evet. Allah razı olsun.
Her zaman bekleriz yani.